Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden merhabalar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün ne yapacağız? Bu iki makineyi çalıştıracağız arkadaşlar. Bunları çalıştıralım. Epeydir çalıştırmıyorum. Aküleri biraz şarj olsun. Biraz sonra da bunun çadırını kaldıracağız. Onu çalıştıracağız. İlk önce Opel çalıştıralım. Sonra bir de buna bir cold start yapayım ben şimdi. Şöyle kapısını açayım. B M W'nin anahtarını koyayım. Kapısını açtık. Şu şekilde göstereyim. Bu arabayı çekilişle hediye edeceğim arkadaşlar. Türkiye'den birisine çıkarsa Türkiye'den birisine çekilişle hediye edeceğiz. Şimdi ben bunu kamerayı ayarlayayım arkadaşlar. Bir yere koyayım. Ondan sonra arabaya bir cold start yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir cold start yapalım. Bakalım nasıl olacak. Bu biraz çalışsın. Sonra B M W'yi çalıştıralım. Evet arkadaşlar, Opel öne aldım. O da çalışsın biraz. Şimdi bu arabayı açalım. Bunu çalıştıralım. Bunun çadırı kalkmasın diye yanlardan böyle kapatmıştım. Biraz zor açılacak herhalde. Kamerayı yine şu şekilde ayarlayalım. Ee, tek çekim yapmak zor oluyor arkadaşlar. Şimdi kamerayı oraya koydum.
Şu şekilde kumandası var. Açıldı. Aşağı yukarı dört beş aydır, altı aydır çalışmıyor. Yani çalıştırmıyoruz. Zamanımız olmuyor, ilgilenmiyoruz. Şimdi bir ilk marş yapalım bakalım. Evet, arabamızı açtık. Binelim içine. Arkadaşlar çok temiz bir araba. İnanılmaz temizlikte görüyorsunuz. Gra, uf, daha yepyeni kokusu içinde duruyor. İlk önce buna bir defa basalım. Evet, akümülatör. Vay be arkadaşlar. Şurada da karşıda da head-up var, görüyorsunuz. Şu cama yansıtma olayı. Maşallah subhanallah. Kaç aylar sonra ilk defa hemen hemen çalıştı. Araba tam yüz binde. Tek kontakta çalıştı. Kram çizik yoktur arkadaşlar arabada. Mükemmel. Bakıyoruz ama bunda değişme zamanı geldi. Burada da Türk bayrağımız. Hele aldık, arkası mükemmel temizlikte. Doğru düzgün hiç oturulmadı. Arkadaşlar bunları bu şekilde yarım saat falan çalış, çalıştıracağız. Bunu da anahtarını dışarıya koyayım. Bunlar çalışsın bu şekilde. Bu araba çalıştırınca kendini yükseltiyor arkadaşlar. Tekerlerden yukarıya yükseliyor. Sonra ayarlıyor kendini. Ön bayağı yükseldi. Bunları neden koydum diye sorarsanız arkadaşlar, Almanya'da dolu olaylar oluyor. Arabam kapalı, plakası yok. Kapattırdığım için eğer dolu yağarsa masrafını ben kendim karşılamak zorundayım. Kaskodan dolayı.
Şu şekilde göstereyim. Neyse bunlar çalışsın bu şekilde. Çim kesme makinesinin şarjı dolarsa çimimizi keseriz. Balıkları yemleriz. Tavukları temizleriz. İşimiz bu. Arkadaşlar Opel'den bir ses dinleyelim mi? Gazlayayım mı? Öbür arabalar da aşağıda. Bunlar kapalı olduğu için evin önüne koyuyorum arkadaşlar. Araba bayağı yükseldi B M W. Arkadaşlar bugünlük yapacağımız işler bunlar. Çimleri keseceğim. Çimler biraz uzadı. Balıkları yemlerim. Tavukla tavşanın altını temizlerim. Onları yemleriz. İşimiz bu. Sonra öbür Opel'i, öbür Opel'in kışlık lastiklerini taktırmaya gideceğim. Olmazsa onun çekimini beraber yaparız. Opel'in lastik değişiminde beraber gideriz. Onu amcamın dükkanında değiştiriyorum. Lastiğini beraber değiştiririz sonra. Şimdilik bu kadar. Eğer Opel'in lastiğini yarın değiştirmeye gidersem yarın çekerim. Eğer bugün gidersem videoyu devam ederim arkadaşlar. Eğer bugün eğer yine <laughs> çok eğer dedik gitmezsek videoyu kapatırım. Yayınımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu Opel'i arkadaşlar hediye edeceğim. Çekiliş yapacağız. Çekilişin sonunda bir arkadaşa eğer Avrupa'dan birine çıkarsa bu Opel hediye gidecek. Türkiye'den birine çıkarsa üç kişiden yani e, çekilişteki üç kişiye yüzer euro paylaştıracağım. Çünkü yüz euroya aldık demiştik. Onu paylaştıracağım. Yüzer yüzer çekilişte paylaştıracağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. İyi seyirler. Arkadaşlar yayını kapatmıştım ama şimdi anamı bahçeye götüreceğim. O da beni bekliyor. <laughs> Anamı bahçeye götüreceğim. Bunlar çalışacak olsun. Bahçeden geldikten sonra bunları istop ederim. Sonra Opel'in lastiğini değiştirmeye gideriz. Hadi gidelim ana.
Bunlar böyle kendi halinde çalışsın, bir şey olmaz.
Aynısını çalıştırırız.
Aynen.
Gidelim bak.
Olabilir. Civciv mi götürdük acaba? Evet arkadaşlar, anamgilin bahçesine geldik. Daha önceki videolardan biliyor olmanız gerekiyor. Ee, şey Onur'un bahçeyi yapmıştık. Babamla bahçeyi bellemiştik makineyle birlikte. Bahçe makinesiyle çapalamıştık. Burası bizim köyün bahçe yeri. Bütün herkesin bahçeleri var böyle, hobi bahçeleri. Herkes bir şeyler yetiştiriyor. Anamgil de bir şeyler yapıyor. Hani ben seni dönüşte alamam olmazsa haberleşiriz ya.
Ha, telefonlaşırız.
Herkes bir şeyler yapıyor bahçesinde. Kimi tavuk yetiştiriyor, şey yapıyor. Onur'un bahçeyi ne yapmıştı? Burada değil miydi Onur'un bahçesi? Değilmiş.
Lütfen.
Aynen, burayı biliyorsunuz, taşını yapmıştık arkadaşlar. Şu yolu yapmıştık, o taşı yapmıştık. Böyle bahçe yeri. Anamgilinkini de göstereyim. Anamın pırasala falan büyümüş. Şurası anamın sera. Şurada biberleri var, fasulyeleri var arkada. Arkadan küçük bir çay geçiyor. Hani orası açılmıyor diye.
Dur. Açtım.
Buranın düzeni bu şekilde arkadaşlar. Şimdi
Kereleri göster bak afyonlara.
bu bizim araba böyle şey arabası. Bahçedir, şeydir. Çocukları okuldan alıp gelme arabası. Yani yanlış anlamayın da bu arabayı böyle angarya işleri kullanıyoruz.
Öyle nasıl
Aynen. Zaten bu yola öbür arabalarla girmiyoruz. Bu arabayla buraları şey yapıyoruz.
Bunu şuraya biçimesi olacak şuna bak hiç gelişmiyor.
Hmm.
Almanlar bırakıyor.
Şu bahçenin sahibi öldü. Çok güzel bahçesi var. Üçgen şeklinde burayı bir kaparsak burada koyun geçi her bir şeye bakacağız. Ama vermiyormuş adam. Yana gidiyorum ben.
Ya telefonlaşırsan.
Tamam.
Sen çıkarken bir haber edersin.
Tamam.
Şunları yolayım ben Hasan. Bunları bilmiyorum. Bunları falan yolacağım.
Neyse. Bahattin amcamın dükkanında görüşürüz arkadaşlar. Yazlık lastikleri çıkaralım. Kışlık lastikleri takalım. Evet. Eve geri geldim arkadaşlar. Anamı bıraktım. Şimdi arabaları stop edeyim. Sonra lastikçiye gidebiliriz. İlk önce B M W'yi kapatayım. B M W'yi kapattıktan sonra So, hadi kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Uzaktan kumandanın pili de azalmış. Neyse bunu örttük. Şimdi Opel'i örtelim. Neyse bunu kapatayım, birazdan bir daha çekerim arkadaşlar. Evet, arabaları kapattım. Güzelce yanaştırdık. Şimdi lastikçiye gidebiliriz. Evet arkadaşlar, amcamın dükkana geldik. Bizim emektarın lastiklerin kışlıklarını takacağız. Amcam maşallah lastikleri doldurmuş dükkana, kışlıkları sezona hazır. Amcam lastiklerin havasını kontrol ediyor. Amcam dedi ki iki lastik şaşkın. Ne yapalım? Dedik amca, dedik bunlar dursun. Sonra değiştiririz. Neyse ben amcaya yardım edeyim arkadaşlar, sonra görüşürüz. Evet, lastiklerimizi değiştirdik. Buna dört tane bir jant kapağı almamız gerekiyor. Hemen iki dakikanın başında şipşak değiştirdik. Önleri yeni taktım arkadaşlar. Önleri yeni. Arkalar eski. Olsun, bizi idare eder. Bu arabayı böyle dediğim gibi bahçede orada burada kullanıyoruz. Çocuklar okula getirip götürürken, büyük taşırken. Başka da bir şeysi yok bunun. Ama çok işimi görüyor. O yüzden memnunum bundan. Amcam lastiklerimizi değiştirdi sağ olsun. Şimdi kahvemizi içelim. Tekrar eve gidelim. Evet arkadaşlar, Okan geldi. Teker takamadı.
Evet sana.
Keşke biraz önce çekeydim. Bir hallerini göreydiniz. Şu tekeri kaldıramadı arkadaşlar Okan. Şu gördüğünüz adam, boya bakın iki metre.
Bir de bu adam evlenecek.
Bir de bu evlenecek, ev geçindirecek. A- akşam baban videoyu gördü mü seni dövecek Okan.
Ben babamı diyorum. Baban görmüyor musun sen? Bazen sinirlenirse döverim.
Onur'un arabayı getirdi Okan. <laughs> Şu lastik haline bakın arkadaşlar. Lastik böyle ip gibi ayrılmış, görüyorsunuz değil mi? Şuna bakın ya. Oğlum bu, bu lastiği böyle Afrikalılar bile binmez lan. Nasıl yırtılmış arkadaşlar lastik.
Neyse.
Bunu içine kat arabanın.
<laughs>
Donunun lastiğini bağlasın.
Kemer yapsın onu. <laughs>
He, oradan kemer yapsın.
Öyle Batman falan diye diyelim.
Evet. Neyse, Okan buradan arkadaşlar Rotbalans ayarına gidecek. Randevusu var. Okan Onur'un arabayı götürecek. Biz de buradan eve gideriz. Videoyu da burada bitireyim.
O yer nerede?
Bugün amcamın yanına ziyarete geldik. Ha?
O Sporteinstellung Firma nerede?
Amcam tarif eder şimdi. Hay. Neyse arkadaşlar.
Hallo, Gute.
Aynen, passt wieder.
Bei euch abgegeben?
Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Okan el salla. El salla.